Eee, peki şeyi de sorayım bu noktada. Şimdi ajanslarda ya da, emm, a yani, hani, eee, kreatif ekipler çalışırken, eee, verilere çok bakmazlar. Yani o, o dosyalar mutlaka ki kreatife ulaşır ama, eee, o verileri, eee, çok minik bir değerlendirirler ya da strateji departmanı, eee, bir şekilde, eee, bunu değerlendirir ve rakamları ortaya koyar ve ihtiyacı belirler ya da ana fikrin ortaya çıkması için, eee, bir, eee, verileri toparlar ve sunar. Ama Penti'de daha farklı işlerini de biliyorum bunun. Hani, e, o yüzden de sormak istiyorum. Verinin ve, ve sizde olan, e, bu bilgilerin, e, kreatife yansıması, e, size nasıl gelişiyor? Çünkü bence her marka için de bu da değerli. E, insanlar evet fikir üretiyorlar, e, bir strateji çiziyorlar vesaire falan ama bunun kreatifteki yansıması bence artık çok değerli ve ajansların da bu verilerle çalışması gerektiğini çok büyük ajanslar çalışıyor evet ama butik ajan-, ajanslar da yeni yeni başladı diye gör-, görüyorum ve, e, konuşuyorum. E, bunun önemini de biraz konuşmak isterim.
Ya şöyle, e, mesela en son ünlü kullanacağımız zaman en yakın örnek söyleyeyim. E, çok ciddi veri analizi e, yapan bir e, firmayla çalıştık biz. E, Penti markasının e, değerlerini, dilini, tonunu, anlatmak istediklerini e, analiz ettik. E, insanların bizle neler konuştuğunu analiz ettik, ortaya koyduk. Daha sonra bu tarz konuşmaları yapan bize e, en yakın olabilecek değerleri, e, bu tarz bir kitleye sahip olan e, şey kim diye elimizdeki bu veri setini e, araştırma firmasıyla paylaştık. Ve bu araştırma firmasının bize sunduğu birkaç tane e, ünlü önerisi içerisinden mesela şeyi seçtik. E, çalışacağımız ünlüyü seçtik. Reklam filminin içerisinde konumlandırdığımız ya da konumlandıracağımız görsel öğelerin varlığına kadar, arkada motosiklet mi olsun, bisiklet mi olsun, buna kadar buradaki verilerden yola çıkarak e, karar verdik. Öyle söyleyeyim mesela e, doğa dostu, çevreci vesaire bir kitlemiz olduğu için o sahnede motor değil bisiklet kullandık mesela. Özgürlüğü anlatmak için çok klişe olabilir hani yaratıcılıkta atıyorum motor kullanıyor olmak ama biz hayır. E, karbon salınımı var burada ve biz başka bir şey anlatıyoruz. Ve hedef kitlemiz de, ünlümüz de, biz de burada motoru değil mesela bisikleti kullanmalıyız diyecek kadar aslında beslenebiliyoruz. Yani beslenmek isteyen bu anlamda beslenir. Bu, bu, bu biraz bakış ve şey açısı, e, pazarlama yaklaşımı e, açısı.